Selamlar dostlar. Dedim ki e, zırt deşme build'inden sonra bir de kritik build missfortune çekeyim. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Şimdiden e, sizden ricam videoya beğenip e, bana abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Çok büyük, çok güzel destek olur benim için. Gerçekten çok mutlu olurum. E, vallahi Zilean neden küfür ediyor ki? Yazık yazık, çok yazık. Ya hani etmeyin abi küfür. Etmeyin yani. Gerek yok. Oyun için kimsenin anasına, avradına, karısına, kızına küfür edilmez abi. Hiç gerek yok yani. Boş olaylar, boş muhabbetler ve bir delikanlıyım diye gezen adama yakışmayan hareketler yani. Klavye delikanlılığı zaten o da hani yüz yüze gelse o küfürü kim edebilir abi, kim edebilir yani. Çok sayılı yani, hani eder dayağı yer oturur aşağı. Ha. Direkt first blood'u da verdik. Çok güzel oldu bu. Böyle bir şey bekliyordum zaten. Olsun. Rengar Zed bu arada A D C oynamak için en kötü matchup diyebilirim yani. Karşısı sıkıntı. Bayağı sıkıntı. Şu minyondan sektirebilir miyim lan? Ah be. Düz vursaydım keşke o minyonu. Sekmedi. Olsun. Denedik. Tamam. Bizim yerimize Sona dürttü. Sona dürtmeye oynayacak. Zaten Sona oynuyorsan dürteceksin abi. Bu arada Kalista iyi oynuyor ha. Yemiyor benim Q'ları. Bir tane vurayım mı lan? Of ne güzel vurduk valla. Şu minyonu kaçırmak istemedim. Ben senin niye öyle yaptığını biliyorum da kanka. Minyonlar da vuruyor yani o minyonlara. Sıkıntı oluyor benim için. Yahu kardeşim kaçma benden gel. Gel gel. Dalarsan keseriz. Hasar yüksek Sona'nın çünkü. Güzel dürttü çocuğu. Baksana abi Sona sürekli dürtüyor. Çok güzel oynuyor çocuk. Sona güzel oynuyor gerçekten. Ay minyon kaçırdık boş yere ya. Ya çok minyon kaçırıyorum. Çok acayip minyon kaçırdım. Bunu almam lazım. Ulan arabayı da kaçırdım. Tamam tamam. Bayağıdır A D C oynamıyorum. Oradan ondan dolayı böyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın bunun için. Sona cezalandırıyor. Abi minyon yapamıyorum. Bir dakika odaklanmam lazım. Tamam odaklanıyorum. Trolü bırakalım artık değil mi? Minyon yapalım. Minyon önemli abi. Hele ki A D C oynuyorsan. Nasıl ya? Milim farkla yemedi var ya.
Yine yemedi abi çocuk. Biz de onun Q'sunu yemedik gerçi. Sapo şey geldi abi, jungle geldi. Tamam. Ben de attım abi flash'ı. Flash aslında ben Thresh atıp Thresh'i kesecektim ama yapacak bir şey yok. Kime niyet kime kısmet. Orada ölmemem daha değerliydi. Ya abicim Q'ları bugün atamıyorum. Gerçekten odaklanmam gerekiyor oyuna. Sıfır odak oynuyorum. Bu da bize zarar veriyor. Orada bizim flashlar gitti. Aslında ben flash atmasam yaşardım muhtemelen ama. Yani o hani e, be- belli olmuyor abi. Kalista'nın hasarı ne kadar düz vurursa o kadar sıkıntı. O hasarı yemek istemedim yani. Lane'de durabilmek için ay çok güzel düşündüm bu sefer be. Dedim adam yine kayıtlamayı deneyecek. Oynarız. Şey geldi, Xin Zhao geldi. Heal bastım Sona'ya ama olmadı. Xin Zhao flash attı, güzel. Yaşayamadım. Yaşam yetmedi yani. Lan dodge'ladım yere attı bebe. Yaşadım mı lan? Ay yaşadım vallahi yaşadım. Kesersin kanka onu. Kestin kestin helal be. İşte Xin Zhao gelir bir kill çıkar. Warwick gelir. Ortalığın içinden geçer abi. Helal Warwick. Warwick güzel geldi. Warwick e, harbi çok güzel geldi. Şimdi biz burada biraz minyon yapalım abi. yirmi sekiz şu an eşit minyonlar. Ama ben buradaki minyonları alınca öne geçeceğim. Tabi alabilirsem. Kolsuzluğum tutmazsa alırım. Warwick seriye bağladı. Bu çok güzel oldu. Bizim bir tane asistimiz var. E, base atınca direkt A M K alabilirsem çok güzel olur. Direkt hasar yönelikli gidersek güzel olabilir abi. Bir şeyler yaparız. Bu arada biliyorsunuz... Lan lan lan. Tamam kaçırmadım. Bu arada biliyorsunuz A D C'lere can olarak buff geldi. Yani canları arttı. Taban canları A D C'lerin. O yüzden A D C'ler tekrar metada abi. Ya ben buradaki minyonları alıp gitmek istiyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Başka bir amacım yok. Şuna o minyonu vermek istemedim abi. <clears throat> Thresh kankam, e, senin düşündüğünü biz de düşünebiliyoruz. Canımın içi. Bir tanem. Bir tanem değil ama bak bir tanem. Tamam onu aldık. Tamam çok güzel. Bunu alamayacağım. Son aslında birer tane vuruş yapsa. Kanka birer tane vursana. Neden böyle yapıyorsun?
kırk iki milyondayız abi. Bir berbat minyon kasmamıza rağmen yine de kırk iki milyondayız. Şimdi şunu ve şunu alabileceğim abi rahat. Ee, aldık bunu da. Şuradan bir rengimizi şeklimizi değiştirelim. Bir kırmızı olalım ya. Kırmızı benim rengim bu arada arkadaşlar. <clears throat> A M K'mızı aldık. Direkt zaten ilk item can biçen gideceğim. E, can biçen bir miktarda zaten biliyorsunuz, e, hem A D hem kriti barındırdığı için çok çok güzel bir item. Can biçen eskisi gibi şey yapıyor mu mana? Aynen. Mana yeniliyor artık. Eskiden kesinceydi, minyon falan kesinceydi, artık şeye dönmüş o. Ee, sizi getiren. Bu arada şu an bir tane vurduğumu inletirim. O araba gitmesin. Tamam. Bu da gitmesin. Çok güzel abi. Hatta mükemmel. Onu yemeseydim harikaydı. Fightlarız burada. Tamam, öldü o. Thresh'e ölmeyeyim ben. Kaçabileceğim mi? Kaçtım galiba. Tamam, geri geliyorum. Geri geliyorum. Geri geliyorum. Geri geliyorum. Gelmeseydim keşke be. Ah be, olsun. My bad. Dönmesem keşke. Değil mi? Orada boşu boşuna verdik vallahi kilim. Olsun. Bu arada hasarı gördünüz değil mi? Hasar efsane abi. A M K'yı alıyorsun, yok ediyorsun. Harbiden öyle. Bir kere daha keseriz.
Psikolojimi alt üst etti.
Bence hiçbir şeyin yok.
Çok teşekkür ederim. Gracias. Spasibo bolşoya. Şükran jazilen. Dankeschön. Arigato gozaimasu.
Şimdi burada biraz beklemek zorundayım ben. E, çünkü sonam yok. Bunlar ejder mi deniyor ki acaba? Abo, Warwick'i sıkıştırdılar. Buradayım, buradayım kankam. Ama beni arkaladılar, beni arkaladılar abi. At ultini, at ultini. Bak şimdi ne yaptım onlara. Çok güzel. O da öldü. Harika. Ejderi alalım abi çok seri.
Sona gerçekten harika bu arada ya. Sona gerçekten harika oynuyor abi. A D C mainletir yani bu çocuk. Harbi A D C mainletir. Çok iyiydi. Sona'nın o flash ultisi mükemmeldi abi. Ben severim böyle oyuncuları. Böyle oynayan adam abi çok az biliyor musun? Gerçekten çok az. Adam bak varını yoğunu attı. Orada kill aldırdı ama A D C'si iki kill aldı bak. Bir flash'a iki kill abi. Normalde bir, bir flash şey bir kill için bir flash atarız mesela. Adamın attığı bir flash bize iki kill aldırdı ki ben hiçbir spellimi harcamadım abi. Benim flash'ım, heal'ım var kardeşim. Agresif yapabilirsin. Çok güzel vurdum be. Şu an yok ediyorum abi. Yemez. Şuna bir tane düz vurayım. Öldürdüm onu. Tamam çık çık sen çık. Keseriz lan. Bunu da kestik. Öldü ki. Gördün mü? Gördün mü abi Sona'yı? Sona'yı gördün mü? Allah'ım Allah'ım. Sona, Sona. Seni yerim. Harbi Sona seni yerim ya. Çocuk çok güzel oynuyor abi. Çok güzel oynuyor çocuk. Saldırı ayakkabımızı da alalım abi. Pink ward'umuzu da alalım. Yok ettik ya. Bitti bu iş tamam. Yok ettik yani. Harbi yok ettik. Bu iş bitti. Kalista bir dört. Thresh bir dört. Zinza zaten belli etti abi orada Sona'nın kafasına attı flash'la kendini. Çok güzel oynadı çocuk. Çok güzel oynadı. Mükemmeldin ya harbiden. Ultim hazır kardeşim. Bir de orada benim hani şurada spelllerimi atmadım ya abi. Bak o işte bizi nasıl öne geçirdi görüyorsun değil mi? Bizi deli dehşet öne geçirdi. Yani o Sona'nın yaptığı flash ulti hareketi şu an benim burada artı iki tane daha kill almama sebep oldu abi. Düşünebiliyor musun? Bak Sona'nın yaptığı bir hareket oyunu nasıl öne geçirdi. Mahvettik abi şu an. Bot lane yok yani. Bot lane yok abi şu an. E, yüzde yirmi beş kritim var. Birazdan yüzde yüz krite zorlayacağım zaten. yüzde yüz krit olacağız bu maç. Muhtemelen. Sona'ya bak abi. Sona oynuyor baba. Oynuyor ya. Bu çocuk harbiden oynuyor bu arada. Bunları oynarız kankam bu arada. Güzel güzel Q kanka. Şunu bir tut lan. Adam. Sen biliyorsun bu işi. Kalista ağzının tadını biliyorsun. Gerçekten ağzının tadını biliyorsun.
O bana Q deneyecek. Ama denerse kendileri ölür. Öyle de bir şey var. Şimdi bak. E, Sona'nın da ultisi var. Sona bait. Aynen kankam. Bait diyor Sona. Gelmiyor ki oğlum bunlar. Yaklaşmıyor. Bunlar kule altında bekleyecek galiba abi sürekli. Ben burada deli gibi minyon yapacağım. Sona'ya falan filan yaparsanız bu arada yok ederim size. Sona benim bebeğim. Bir tane vursaydım ona var ya çok mutlu olacaktım. Sana vurayım. Beni çekti, beni çekti. Kaçabilirsem bir. İşte böyle. Güzel exhaust. Sona oynuyor abi bu oyunu. O çocuk duracak mı gerçekten? Olmadı. Şundan bir Q sektirirsem. Kalista öyle. <laughs> Abi ya. <laughs> Kanka benim Q sadece minyonlardan sekmiyor, haberin olsun. <laughs> Şu minyonları da alayım. Minyonum iyi- daha iyi olabilirdi bu arada ya. Minyon trolledik biraz. Yok ediyoruz abi. Sona, Sona efsane oynuyor çocuk. Gerçekten Sona'yı öv öv bitiremedim ama gerçekten çok güzel oynuyor. Ya ben aslında top lane ya da şey istedim. Çekme beni. Abi trolledim. Bir tane yıl bastan sonra. Kaçır beni. Adam. Vurdum ona Q'yu. Bu canla bu arada duruyorum ama minyonları itip gideceğim. Çık kankam. Şu goldu harcayayım. Zaten adamların içinden geçtik. Adamın cana bak abi bak. Bunu Sona yaptı işte. Hani ben bir tane vurdum bak Sona kesti abi adamı. Sona abi biliyor oyunu çocuk. Çocuk biliyor oyunu. Helal ya. Abi böyle oyuncularla oynamak çok eğlenceli bu arada gerçekten. Şu yani bu tür oyuncularla oynamak çok eğlenceli. Çok zevk alıyorum. Çok zevk alıyorum yani bildiğin gibi değil. Dakika on beş. Bot motor. E, sekiz kilim var. Farmım kötü. Ama yok ediyoruz abi. Yani şu an zaten benim hasarım yiyen var ya. Bilmiyorum abi yani. Küfür edecekler ya birazdan bana. Bu ne diyecekler yani. Bak şimdi ne yapacağım ona. Bu şimdi ben burada değilim sanıyor ya. İt abicim. İt abisi. Hadi abicim. Hadi bebeğim. Bunun can çalması mı var? Şey çıkmış lan direkt mahvolmuş çıkmış. Oğlum itemiyor ki bu çocuk. Hasarı yok. Ya boş versen abi ne uğraşıyorsun ya. Yürü lan. Şuna bak abi. Crit, Crit missfortune da çok güçlüymüş. Ben bunu anladım. Ama Fizz abi bir de öyle bir şey var.
Feed olduğumuz için deli dehşet hasarımız var. Crit patladı mı minyonlara tek atıyoruz. Zaten zırh deşmede de biliyorsunuz yani. Benim en çok sevme şey- sebebim şeydi. E, minyonlara tek atmasıydı. Flash'ını aldık. Benim flash'ım bu arada onun flash'ından daha değerliydi ama gaza geldim bir niyeyse. Bunları keseriz bu arada. Kuleye vuralım. O öldü. Çok güzel abi. Zed bile kesemiyor. Olay bu. Abi Sona'ya baksana. Deli dehşet. Deli dehşet oynuyor çocuk. Deli dehşet. Rengar da geldi. Rengar da geldi. Kaçmamız lazım. Rengar'ı slowladım. Thresh'e dikkat. Tamam, kaçtık. Çok iyisin Sonam. Harikasın bebeğim. Kaçmayalım. Geldim. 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 Geldim baba. Geldim baba. Geldim baba. Geldim baba. Tut bunu da, tut bunu da, tut bunu da, tut bunu da. Ulti ulti. Çık. Çık abi. Oğlum A P mi kasıyor? Sapığa bak. Ben şurada bir manamı doldurayım abi. Oy, hasara bak. Direkt ultisinin içine aldı. Benim üstüme atmasın. Görüyorsun değil mi abi Miss Fortune'ın gücünü? Miss Fortune zaten çok güçlü hero. Şimdi bir de ben ebedi alacağım abi bu hero'ya. Aman yarabbi. Can çalmamız olacak ama yok edeceğiz. Yok edeceğiz yani. Bildiğin dümdüz yok edeceğiz abi. iki K'nın ee, altında base atmıyoruz abi. Fark ettiniz mi bunu? iki K'nın altında base atmıyoruz abi. Hasar mı? Kritik mi? Şunu alsak yüzde yetmişe çıkıyor. yüzde yetmiş crit daha iyi sanki ya. Hasarımız idare eder gibi sanki. Hani saldırı hızımız çok iyi zaten şu an. Çok iyi ya. Level boost'u da ilk defa duyuyorum ha bu arada. Şu an mükemmel derecedeyiz abi. Zaten takım da çok iyiymiş. Onu ben sonradan fark ettim ama Sona efsane baba. Sona efsane yani. Sona mükemmel. Biter abi buradan zaten maç. Free elo abi. Free elo. Al bunu. Kas abi Challenger'a. Aynı bu şekilde oyna. A D C'yi birazcık çöz. Çık abi Challenger'a. Dümdüz. Flash attı abi, görüyor musun bak adamı? Atacak. Korkacak abi benden. Başka şansı yok. Başka şansı yok. Sonun ultisi var mı? Benim ultim hazır kanka, haberin olsun.
Gel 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 sonra gel gel gel. Yılan yılan. Yılan yap. Gelmiyorlar. Ha geldi geldi geldi.
Şansı varken
Oto atana. Oto ataktaymış abi. Zed geliyor. Keseriz. Şu an bu arada atarız burada çok rahat üç ve iki. dört ve iki de atarız. Gel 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 gel. Bu sefer yaptık. Bu sefer yılan. Bu sefer yılan. Gel gel gel. Yılan yaptık kendimize. Gir hemen. Abi tipe baksana sonunun. Bak şimdi. <laughs> Abi çok iyi ya. Çok iyi gerçekten. Gel gel kanka gel. Gel gel burada devam ederiz. Red var mı? Bu çocuğun red'i varsa red'ini alalım.
kontrol ederim.
Red'i yok.
Bıraktığım tek pişmedim.
Ne kadar vurduğumu gördünüz mü abi adama? Zed'e geldim, Zed'e geldim. Geldim bebeğim. Şu an yok ederim abi. Şu an tek atarım. Şu an tek atarım abi. Çekmeseydi bu arada Kalista onu ölmüştü. Kanka adamların base'inde mi oynayacağız? Oynayalım valla. Bana uyar. Öleceğim. Kesebilirdim onu ya. Tüh. Neyse olsun abi. Ölelim artık değil mi? <clears throat> Bunu alabiliyoruz mu kazmaya? Alırız birazdan herhalde. Bir kule alırlarsa alırız. Bir kule de alacağız galiba. Aynen. Ver abi. Zorlama zorlama. Video uzasın. Daha ben tek atmak istiyorum abi. Ebediğim bitmedi benim ya. Bir ebediğim bitsin.
Gitmeden önce bari yemeğe çıkarsaydım.
<laughs> G G well played. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.